İlk olarak bir hedefe ihtiyacımız var. Hedef sürdürülebilir bir motivasyonun temel kaynağı. Ama hedefi koyarken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Bunlardan bir tanesi hedefin doğru tanımlanmış ve aynı zamanda ölçülebilir olması. yüz metrelik bir koşuya çıkacağınızı varsayalım ve olimpiyatlarda yüz metre koşusunu kazanmak istiyorsunuz. Hedefiniz bu. Hedefle ilgili hangi olimpiyatlarda bunu kazanmak istediğiniz, mesela ilk olimpiyatlarda, hayır bundan sonraki olimpiyatlarda, şu kadar sürede gibi hedefinizi öncelikle belirlemeniz lazım ve detayları vermeniz lazım. Sonrasında hedefi parçalara bölmeniz lazım. İlk yapmanız gereken, örnek veriyorum, yüz metrelik bir koşuda elli metreyi şu kadar saniyede koşmalıyım. İlk hedefiniz bu olmalı. Daha sonrasında yetmiş metreyi şu kadar saniyede koşmalıyım. Sonrasında yüz metreyi bu kadar saniyede koşmalıyım. Eğer ki sadece yüz metreyi kendinize belirlerseniz ve yüz metreyi on saniyede koşmalıyım derseniz yüz metreye ulaşmanız biraz zor olabilir. Ama bunu parçalara bölerseniz başarmanız çok daha kolay olacaktır. Dolayısıyla aralardaki motivasyon düşüklüklerini de yaşamayacaksınız. Önemli noktalardan bir tanesi hedefin doğru tanımlanmış ve ölçülebilir olması. Bununla beraber aynı zamanda bu hedefe koşarken size ilham verecek içerikleri sürekli kendinize hatırlatmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, maraton koşanların hayatlarını izleyebilirsiniz veya bir maraton koşucusunun yazdığı kitabı okuyabilirsiniz. İlham veren içerikler sizi motivasyonel açıdan her zaman daha, daha ve daha da güçlendirecektir. Bazen kendinizi bu hedefler arasında ödüllendirmeniz de gerekecek. Örnek verelim, aynı örnek üzerinden devam edelim. yüz metreyi on saniyede koşmak istiyordunuz. elli metreyi beş saniyede bitirmek istiyorsunuz. elli metreyi beş saniyede koştuğunuzda kendinize bir ödül vermeniz gerekiyor. Bu ödülün anlamlı olması gerektiğini unutmayın. Yani sizi gerçekten motive edecek bir ödüle ihtiyacınız var. Ama bunu onu başarmadan önce belirleyin ve zihninizde zaman zaman bu ödülü canlandırın. Bu sizin için faydalı olacak. Belki şimdi söyleyeceğim madde size biraz enteresan gelebilir. Ama bazen de hiç koşmamanız gerekecek. Yani hiç çalışmamanız gerekecek. Motivasyon kazanmanın önemli noktalarından bir tanesi bazen hedeflerinizi bile bir süreliğine unutmaktır. Hayatınızda es araları vermeniz gerekir. Hayatınızın tamamını hedeflerinize bağlı yaşayamazsınız. Hedeflerinize ulaşamamanızın temel nedenlerinden bir tanesi bu da olabilir. Çünkü bununla çok karşılaşıyoruz. Sürekli çalışıyorum, sürekli koşuyorum ama başaramıyorum. İşte aslında tam da ondan başaramıyorsun. Sürekli koşuyorsun ve sürekli çalışıyorsun. Sen bir köpek balığı değilsin. Köpek balıkları asla durmazlar. Sürekli hareket etmek zorundadırlar. Çünkü batarlar bilirsiniz durdukları zaman.
Ama bizler insanız. Yeryüzünde bazen durmaya, bazen dinlenmeye, bazen küçük esler vermeye ihtiyacımız vardır. Hedeflerin arasında küçük eş zamanları oluşturmayı hiçbir zaman unutmayın. Şimdi ikinci maddeye geçelim. Şu her pazartesi başlayan diyetleri bilirsiniz. Asla başlamaz hani.
Yapılan bir araştırmaya göre yılda yüz otuz kere rejime giren bile var.
Ertelemek. Aslında ertelemek de bir hastalıktır. Erteleme hastalığıyla ilgili izleyebileceğiniz çok güzel bir YouTube videosunu yorum bölümüne, açıklama bölümüne aşağıya bırakacağım. Oradan da detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ama bu konuda benim size iki üç tane önerim olacak. Ertelemek zihnin bir kaçışıdır. Ve zihin ancak dikkati dağıldığı zaman kaçabilir. Aslında sizin dikkatinizi dağıtarak kaçabilir. Bu yüzden hedeflerinize doğru koşarken yaptığınız çalışmalarda dikkatinizi dağıtan her şeyi ortadan kaldırın. Mesela masanızı olabildiğine sadeleştirin. Çalışma alanınızı olabildiğine sadeleştirin. Ama en önemlisi zihninizi olabildiğine sadeleştirin. Çünkü sizin çalışma alanınızın asli yeri zihninizin içidir. Yani tam burası. Eğer burası sadeleşmişse her şey sadeleşmiş demektir. Ve artık siz her yerde çalışabilir, bu hedefe koşabilir bir noktaya geleceksinizdir. Ertelemekteki problemlerden bir tanesi de işi yeterince ciddiye almamak. İşi yeterince, yani hedeflerimizi yeterince ciddiye almadığımız zaman erteleme biraz daha kolaylaşabilir. Mesela zayıflamak sizin için yeterince önemli bir şey değilse asla o pazartesi gelmeyebilir. Asla başlayamayabilirsiniz. İşi ciddiye almayı nasıl başarabiliriz? Gerçekten bunu neden istediğinizi kendinize çok iyi tanımlamanız gerekiyor. Bunu istiyorum çünkü bu, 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 bu olmalı diye çok güçlü bir tanımınız olmalı. Ve bu tanıma bir ila on puan arasında bir puan verin. Size nasıl hissettiriyor? Eğer ki yedi ve üzeri bir motivasyon hissettiriyorsa tanım doğrudur. Henüz bu kadar motive hissettirmiyorsa bu tanım, yeniden, yeniden, yeniden tanımlamanız gerekebilir. Neden istediğinizi çok iyi biliyor olmanız gerekiyor. Bu en önemli noktalardan bir tanesi. Aynı zamanda burada dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi de yanımıza bazı destekleyici unsurlar oluşturmak. Burada sanırım kendi destekleyici unsurumdan bahsetmem gerekiyor. Kafein çalışma ortamınızda iyi bir arkadaş olacaktır ve sizi dinç tutacaktır. Ne kadar dinç olursanız erteleme oranınız o kadar azalır. Zihnin kaçış noktalarını kapatın. Yani dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırın.
Kafein gibi iyi destekleyicileri yanınıza alabilirsiniz bu konuda. Kahve, iyi bir çay sizi canlandıracaktır. Ve tabii ki en önemli noktalardan bir tanesi de işi yeterince ciddiye almak, yani onu neden istediğinizi çok iyi tanımlamak. Şimdi üçüncü maddeye geçelim. Hedefleriniz için önemli olan noktalardan bir tanesi de doğru bir zamanlamayı seçmeniz. Üçüncü madde doğru zamanda doğru şeyi yapıyor olmanız. Eğer ki doğru zamanda doğru şeyi yapmazsanız motivasyonunuz yine düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Örnek verelim. Bir maraton koştunuz veya bir koşuya çıktınız. Daha sonrasında bu koşunun hemen ertesinde akşamına arkadaşlarınızla halı saha maçına gideceksiniz. O halı saha maçında ne kadar iyi bir performans sergileyebilirsiniz? Çok az. Çünkü doğru zamanı seçmediniz o hedefi gerçekleştirmek için veya orada performansınızı sergilemek için. Doğru zaman seçimi son derece önemlidir. Hangi hedefi ne zaman gerçekleştireceğinizi bu yüzden çok doğru seçmeniz lazım. Ve aksiyon alacağınız ilk adımın zamanlaması yine en önemli noktalardan bir tanesidir. Bu zamanlama hatası sizi yorgun hissettirebilir, yapamıyor gibi hissettirebilir ve günün sonunda bundan dolayı motivasyon kaybedebilirsiniz. Yani doğru zaman seçimi motivasyon için önemli bir tercih. Şimdi diğer konuya geçelim. En önemli noktalardan bir tanesi de sosyal çevren. Sosyal çevreni aslında bir motivasyon unsuruna çevirebilirsin. Örnek veriyorum, arkadaşlarınla beraber bir kahve içmeye gitmek veya şu an için konuşalım, arkadaşlarınla online bir sohbet yapmak pandemi döneminde. Bu seni motive edebilir. Eşinle beraber geçireceğin bir akşam yemeği, bir film izlemek veya çocuğuna zaman ayırdığın küçük bir alan. Bunların hepsi seni motive edebilir. Belki de senin gibi hedefine koşan insanlardan oluşmuş bir çevre. Belki de senin takımındır bu. Bu da sosyal çevreni bir motivasyon unsuruna dönüştürme yollarından birkaçı. Sosyal çevreni iyi kullan. Çünkü seni motive edecek en önemli unsurlardan bir tanesi de sosyal çevren. Şöyle hissetme. Neden tek başıma kendim bunu başaramıyorum? Aslında tek başına kendin bunu başarıyorsun. Sadece alet çantandaki araçlardan bir tanesi ve bence en güçlülerinden bir tanesi sosyal çevren. Ailen, büyük ailen, arkadaşların, takımın, onlar da seninle beraber aynı duyguyu hissetmeye başladığında motivasyonun daha sürdürülebilir olduğunu ve sürdürülebilir bir motivasyon inşa etmenin daha kolay olduğunu fark edeceksin. Şimdi diğer konuya geçelim.
Zaman en önemli kaynağımız ve hepimiz için bir gün yirmi dört saat. Onu çok iyi kullanmamız gerekiyor. Çünkü geri alamayacağımız bir şeydir zaman. Ve bu yüzden onu etkili biçimde kullanmalıyız. Etkili zaman yönetimi teknikleriyle ilgili bazı eğitimler alabilirsiniz. Yakın zamanda bununla ilgili bir video yapmayı planlıyorum. Etkili zaman yönetimi teknikleri galiba hepimizin ihtiyacı olan noktalardan bir tanesi. Doğru şekilde zamanımızı yönetirsek motivasyon unsurlarımızı da yükseltmiş oluruz. Eksik bir zaman yönetimi inşa etmek, işleri bitirememeye, başarısızlıkla sonuçlanmaya veya etrafımızdan farklı şekilde motivasyonumuzu düşürücü yorumlar almaya neden olabilir. Bu yüzden zamanı etkili biçimde yönetmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Etkili biçimde zamanı yönetirsek motivasyon unsurumuz yükselmiş olacaktır. Motivasyonu koruyan noktalardan bir tanesi de kısaca etkili zaman yönetimi. Belki de en önemli noktayı şimdi anlatacağım. Videonun sonuna doğru bunu sakladım. Çünkü gerçekten üzerinde durulması gereken ve akılda kalması gereken bir nokta. Kalıplarımızdan kurtulmamız gerekiyor. Çok küçük bir deney yapmıştım. Bu deneyden bahsedeceğim size. Bir gün aklıma şöyle bir deney geldi. Dünyayı kurtarmak istiyor olsaydım ve tüm dünyada silahsızlanmayı başlatmak istiyor olsaydım, buna kaç kişiyi inandırabilirdim? Öncelikli olarak küçük kuzenime gittim ve kendisine şunu söyledim. Dünyayı beraber kurtaralım mı? Tamamen herkes silahları bırakacak ve çok mutlu olacak. Elini uzatıp bana hadi gidelim dedi. Daha sonrasında daha büyük bir akrabama gittim ve ona şöyle bir şey söyledim. Dünyayı kurtaralım mı beraber ve silahsızlanmayı başlatalım. Bu konuyla ilgili bir planım var. Şu anda birkaç işim var. Daha sonrasında bunu konuşalım dedi bana. Sonra aileme gittim. Dedim ki dünyayı kurtarmak istiyorum ve bununla ilgili bazı planlarım var. İnsanların silahsızlanmasını istiyorum ve bununla ilgili bazı projelerim var. Bunu benimle beraber yapar mısınız? Oğlum biz senin her zaman arkandayız. Fakat öncelikli olarak asli görevlerini yerine getirsen çok daha iyi olur. Daha sonrasında tabii ki bu tür amaçlara her insanın olmalı gibi bir cevap aldım. Sonra gidebileceğim en yüksek noktaya, en yüksek mertebeye gitmeye çalıştım. Bu kişi babaannemdi. Ve babaanneme şunu söyledim. Babaanne, dünyayı kurtarmak istiyorum. Herkesin silahlarını bırakmasını istiyorum. Artık savaşların olmamasını istiyorum ve bununla ilgili bir projem var. Bu konuyu sana anlatmamı ister misin? Oğlum dedi. Önce sigortalı bir işe gir. Evlen. Askerliğini tamamla. İşlerini bitir. Ondan sonra böyle şeylere zaman ayırırsın. Burada size göstermek istediğim bir çizgi var. Burada en küçük kuzenim, burada da babaannem var. Bu süre boyunca neyi öğrenmişiz?
Yapamamayı. Yavaş yavaş her yaşta yapamamayı öğreniyoruz. Yani çaresizliği öğreniyoruz aslında. Babaanneme geldiğimde artık çare bitmişti. Küçük kuzenim hadi gidelim derken sınırsızca, kalıpları olmadan babaannem artık tamamen olaydan vazgeçmişti. Yani hayatımız boyunca çaresizliği öğrendik. Öğrenilmiş çaresizlik motivasyonun önündeki en önemli engellerden bir tanesidir. Kendi kalıplarımızdan çıkmamız ve sıyrılmamız gerekiyor. Çünkü biz dünyaya bir limanın içerisinde saklanmaya gelmedik. Okyanusa açılmanız gerekiyor. Ancak başarı o zaman gelebilir. Küçük bir limanın içerisinde yapabileceğiniz şeyler olabildiğine sınırlıdır. Karar verin. Minik bir balıkçı teknesi mi olacaksınız? Yoksa kocaman bir kruvazör olup okyanuslara mı açılacaksınız? Bu karar sizin. Eğer ki okyanusa açılma kararınız yoksa sanırım bu videoyu izleyerek zaman kaybetmiş olabilirsiniz. Eğer şimdi bir balıkçı teknesi olmaktan vazgeçip ıskartaya çıkan bir tekne olmaktan, minik bir kayık olmaktan vazgeçip okyanuslara açılan bir kruvazör olmak istiyorsanız, okyanuslara açılan güçlü bir gemi olmak istiyorsanız, dalgalarla boğuşmak istiyorsanız ve yeni limanları ziyaret etmek, hedeflerinize ulaşmak istiyorsanız yapmanız gereken şey harekete geçmek ve ilk adımı atmak. Yani limandan çıkmak. Kendi limandan çıkış biletinizi bulun ve hemen şimdi.